Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz 5. sınıftan ilk ünitesinde olan milyonlar konusu. Milyonlara geçmeden önce 5. sınıfta işlediğiniz, pardon 4. sınıfta işlediğiniz bir 6 basamaklı sayıları bir okuyalım. Şu mesela şunu okuduğumuzda şunu okuyorduk, 123.000 diyorduk. 123.000 diyorduk. Çünkü bu binler bölüğü. Şu birler bölüğü. 123.355 diyorduk. Şimdi milyonlara geçelim. Milyonlar. Bir sayı yazalım 7 basamaklı. Soldan başlayalım. 3 rakam gelelim. 3'te durduk. 355 ve 350. Buraya kadar okuyabiliyoruz. Peki burada ne oluyor diyeceksiniz. Şu basamağımız milyonlar. Yani sayı okuyoruz, milyon ekliyoruz. O zaman ne olur? 1 milyon olur. 1 milyon ve sayı okuyoruz. 350.355. Bir örnek daha yazalım. Soldan geliyoruz. 3 rakam. Ve noktamızı katıyoruz. Tekrar 3 rakam geldik. Noktamızı kattık ve şu sayı oldu. Şu sayıyı normal okuyalım. 17 milyon ekliyoruz. 17 milyon 16.055. Şimdi ben yazıyla yazacağım. Bunları sayı şeklinde yazacağız. 300 milyon 16 bin 1 olsun. 300 milyon 16 bin 1. Şunları şu şekilde yapalım. Bölüklerini ayıralım. Her bölükte 3 rakam var. Bunlara dikkat edelim. Her bölükte 3 rakam var. Şimdi biz 4. sınıfta 1000'e gelip duruyorduk, noktayı katıyorduk. Sonra sayıları şu şekilde kutucuklara yazıyorduk. Şurada da 300 milyona gelip noktayı katıyoruz. 300 milyon. Bu bizim milyonlar bölümümüz. 16 bin binler bölümümüz. Bu da birler bölümümüz. Şu milyonlar bölüğü. Yani milyona kadar olan kısmı şuraya yazacağız. Şu binler bölüğü.
Binler, bine kadar olan kısmı binler bölüğüne, birler bölüğü. Sondaki son 3 rakamı da şuraya yazacağız. 300 milyon diyor. 300 yazıyoruz. 300 milyon diyor. Bine kadar ne diyor? 16.000 yazın diyor. 16.000'i şu şekilde mi yazacağım? Hayır, şu 160.000 oldu. Şimdi düzeltelim bunu hemen. 16'yı nasıl yazıyoruz? Bir sıfır ekliyoruz. Sıfırın bir değeri yok. O zaman 16 yazıyorum şu an. 16.000 oldu. Tamam. 1 diyor. 1'i yazdım ve 2 sıfır ekliyorum. Çünkü sıfırların bir değeri yok. 1 diyor. 300 milyon 16.001 diye okuyoruz. Bir örnek daha yapalım buraya. Şimdi bunların basamaklarını yazalım. Şu birler, şu onlar, şu yüzler, şu binler, on binler, yüz binler. Buraya kadar biliyoruz. Şu milyonlar dedik. Milyonlar. Şu bakın binlerde ne yapıyoruz? Şunu binler gibi düşünün. 10 binler diyorduk. Binler yerine 10 yazın. 10 milyonlar. 10 milyonlar. Bu da 100 milyon diye okunuyor. Şimdi şu sayıyı okuyalım. 16 milyon 255 bin 305 diye okuyoruz. Basamak değerlerini yazalım. 16 milyon 255 bin 305. Basamak değerleri şu. 5 çarpı 1, şu 0 çarpı 10, 3 çarpı yüzlerde olduğu için 100'den çarpıyoruz. 5'i 1000'den çarpıyoruz. Neden? Binlerde. Şunu 10 binden, şunu 100 bin, şunu milyon, şunu 10 milyondan çarpıp topladığımızda 16 milyon 255 bin 305 değerini verecektir bize. Milyon sayılarda karşılaştırma yapalım. 15 milyon 255 bin 304.
Şu işaretleri katacağız aralarına. Şu küçüktür işareti, şu büyüktür işareti, şu da eşittir işareti. 15 milyon 254 bin 304 olsun. 16, 116 milyon 200 bin 301, 16 milyon 200 bin 302, 2504, 2505, 10 milyon 101, 10 milyon 100 bin 101. Şimdi şunları karşılaştıralım. Ayıralım ilk önce bölüklerini. 304, 254, 15. 304, 255, 15. Üçer üçer ayırıyoruz. Şimdi şuradan başlayalım. 15, 15. Şu ikisi eşit. Bir büyüklük aranmaz. 255, 254. 255 mi büyük, 254 mü? 255 daha büyük. O zaman işlemimiz burada veriliyor bize. Bu gerisinde aramaya gerek yok. Çünkü 255 ile 254 arasında bir büyüklük var. Şuradan tekrar devam edelim. 301, şuradan 302, şuradan 216, 200, 116. Buraya 116 yapalım. Daha da şey olsun. 116 ile 116 eşit, bir büyüklük aranmaz, eşitler. 200 ile 200 eşit, bir büyüklük aranmaz ya da küçüklük. 301, 302. 302 301'den daha büyük. O zaman şu sayı 16 milyon 200 bin 301 şu sayıdan daha küçük. Tekrar burada yapalım. 3 rakam geldim. Şurada durdum. 505'e 2. 3 rakam geldi. 504 oldu. Burada da 2 oldu. Bakın ikiler eşit. Bölük bölük yapıyoruz bunları. Sonra 504 ile 505. Hangisi daha büyük? 505 daha büyük. O zaman 2504 2505'ten küçük. 3 rakam geldim. 101, sıfırlar ve 10. Bölüklerini ayırdım. 101, 100, 10. Burada onlar eşit mi? İlk önce milyonlar bölüğüne bakıyorum. Onlar eşit. Bir büyüklük küçüklük aranmaz. Şurası hepsi sıfır. Bir katkısı yok. Sıfırlar hepsi. Şurada 100. 100 sıfırdan büyük mü? Evet büyük. O zaman şu işaret de küçük olacak. 100 milyon 101, 100 milyon 100 bin 101'den daha küçük. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde örüntüleri işleyeceğiz. Ders dinlediğiniz için teşekkürler.